Bize gelen sorulardan en sık olanı, göz hekimleri niye gözlük takar? Ameliyatlar, lazerler bu kadar faydalıysa niye kendileri olmazlar? 1. Gözlüksüz olmak estetik bir tercihtir. Her insan gözlüksüz olmak zorunda değildir. Gözlüksüz olmak isteyen bireyler eğer gözleri uygunsa göz çizme, lazer ya da akıllı lens ameliyatı olabilirler. 2. Her meslek bu ameliyatlara uygun değildir. Mesela bir pilot akıllı lens ameliyatı olamaz. Biz göz hekimleri çok parlak ışık altında çok ince bir iş yaptığımız için, mikroskop altında ameliyat yaptığımız için bazı tür akıllı lensler ve bazı lazer işlemleri bize uygun değildir. Biz olamayız. Hastanın mesleğini sorarak ona uygun değilse ona da önermeyiz. O nedenle muayeneye gittiğiniz göz hekimini gözlüklü görürseniz, "Aa, o gözlüklü bana niye gözlüksüzlük ameliyatı öneriyor" derse bu soruyu aklınıza getirin. Gözünüz uygunsa ve gözlüksüz olmak istiyorsanız bu cerrahiler yapılır. Gözlüğünüzle mutluysanız, kendinizle barışıksanız gözlükten kurtulmaya gerçekten ihtiyaç yok. Önemli olan sağlıklı gözlerle iyi görmek. Gözünüzün ışığı hiç sönmesin.